Konya İnanç Özgürlükleri Platformu üç yüz altmışıncı Hafta Basın Açıklaması. <clears throat> Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Yurtlarından çalım satarak insanlara gösteriş yaparak çıkan ve Allah yolundan men edenler gibi olmayın. Allah onların bütün yaptıklarını kuşatmıştır. O zaman şeytan onlara yaptıkları işi süslemiş, bugün insanlardan sizi yenecek kimse yoktur. Korkmayın, ben sizin yanınızdayım demişti. Fakat iki topluluk birbirini görünce iki ökçesi üzerinde geriye dönüp ben sizden uzağım. Ben sizin görmediğinizi görüyorum. Ben Allah'tan korkarım. Zira Allah'ın cezası çetindir demişti. Enfal suresi kırk yedi ve kırk sekizinci ayetler. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları. Gazze'de can evimizde, yüreğimizde büyük bir yıkım ve acı yaşanmakta. Siyonist, katil İsrail rejimi çocukları, kadınları, yaşlıları hiçbir ayrıma gitmeksizin katletmekte, uluslararası güçlerle alay edip onların hukuklarını çiğneyip onları zavallı konumuna düşürmektedir. Amerikan emperyalizmi zalim İsrail rejiminin yanında olduğunu ilan edip bütün strateji, stratejilerini İsrail'in koruması üzerine geliştirdiğini her gün her gün bir kez daha ifade etmektedir. İsrail'in varlığını ve yaptıklarını hiçbir suretle tartışmaya dahi açmayan emperyalist Amerika, Gazze'de ve İslam dünyasında yapılan zulümleri gerçek ve birinci dereceden suçlusudur. Siyonist İsrail rejimi büyük şeytanın İslam, İslam, İslam dünyasındaki
Şer elidir. Siyonist İsrail rejimine karşı verilecek mücadele, mücadele Amerika
hesaba katılmaksızın tek başına gerçekleştirilemez. Köpek öldürüp sahibiyle iyi ilişkiler kurularak köpeğin düşmanlığı giderilemez. O kendisine yeni köpekler bulur. Köpeğin verdiği zarardan kurtulmak ve onu yok etmek sahibiyle mücadeleyi zorunlu kılar. Müslüman halkların ve onların yöneticilerinin en büyük handikapı İsrail'le İsrail'le olan mücadelede Amerika'yı kendi taraflarında sayma hastalığıdır. Ve kendilerinin Amerika Amerika ile birlikte olmaktan vazgeçmeme hastalığıdır. Amerika, İsrail'in varlığını ve korumasını meşru sayıp kendi varlığına eşit sayıyor. Eşit sayıyor olduğu halde hem İsrail'i tenkit edip ona karşı mücadele verdiğini iddia etmekte hem de Amerika'nın müttefiki olmak izahı mümkün olmayacak bir çelişkidir. Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası tüm kurumlarda İsrail aleyhine alınacak her kararın karşısında olan Amerika bu kirli savaşta İsrail'in en büyük dost ve müttefikidir. İsrail'e karşı verilen savaş Amerika'ya verilmiş sayılmaktadır.
Hal böyleyken hem, hem Amerika hem Amerika'nın dost ve müttefiki olmak hem de Gazze'de direniş desteklemek, İsrail'e karşı sözlü salvolar sallayıp Amerikan dostluğundan dem vurmak izahı mümkün olmayacak bir akıl tutulmasıdır. Savaşın alanı, savaşın tüm tarafları üzerinde genişletilmeli, İsrail'in varlığını kabullenen ve bunun bir hak olduğunu iddia eden her kesime karşı verilmelidir. İsrail'in konjektürel bir gerçeklik olduğunu, bunun iptalinin ve inkarının mümkün olmadığını savunan kimse, kişi veya kurumlar da zımmen bu savaşın içerisinde ve İsrail'in yanında yer almaktadırlar. Eylemlere katılsalar da, İsrail aleyhine slogan atsalar da bu durum yine böylecedir. İsrail'in varlığını kabullenmek ve onun belirgin bir çizgiye çekmek, çekmeye çalışmak bir Amerikan stratejisidir. Sürdürüle gelen savaş ne İsrail ne de direnişçiler açısından Gazze ile sınırlı değilken, bu savaşın ana menşei Mescid-i Aksa ve Kudüs iken, savaşın Gazze ve orada yaşayanlarla sınırlıymış gibi kamuoyuna sunulması da tehlikeli bir gelişmedir. Bu savaşın bir insaniyet meselesi olduğunu, insanların toprak edinme ve yaşama hakları üzerinde sürdürülüyor olduğunu iddia etmek de İsrail'in varlık politikasını onaylayan bir algıdır. Bu savaş tamamen itikatlar üzerinden verilmektedir. Bu savaş Muharref Tevrat'ın sapkın öğretisi Siyonizm ile Kur'an'ın hak ve itikat bildiren gerçekliğinin savaşıdır. Bu savaş bir toprak mücadelesi veya bir vatan savunması değildir. Bu savaş akidemizin, inancımızın müdafası ve onun gerekliliği olan bir savaştır. Bu savaştan Kudüs'süz veya Mescid-i Aksa'sız bahsetmek Amerikan planlarının bir parçasıdır. Bunların üzerine yaşadığımız ülkeyi yönetenlere çağrımızı yeniliyoruz. Gazze'ye en büyük desteği biz veriyoruz edebiyatından vazgeçip en azından Güney Amerika ülkeleri gibi onurlu bir duruş sergilesinler. Ülkemiz halkları onlardan miting meydanlarına slogan atmalarını ve Gazze, Gazze'yi bir iç, iç politika malzemesi haline dönüştürmelerini değil, İsrail konsolosluğunun kapatmalarını, ticari ve tüm ilişkilerini kesmelerini beklemektedir. İzzet ve şereflerini korumak için bu bir zorunluluktur. Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzerine kurulu bir dünyada yaşama ümidiyle hepinizi üç yüz altmış birinci haftada aynı yer ve saatte buluşmak üzere Allah'a emanet ediyorum.